30 tane Old Draki Box. Cabbar halledecekmiş. Ne adamın adı? Nicky X-Rain değil mi? Bir kere de böyle bir üçüncüden at, dördüncüden at. Anasını satayım. Scorpion Bow atıyorsun anca ya. Ananı dik sıkarını yeter artık ya. Aha! Draki pendantımız geldi. Eyvallah. Hemen inventory'den çektim hemen boş Draki'yi amına koyayım. Kenart almadan çektim onu da. Şimdi bir tane de Jewel atacaksın artık. Yapacak bir şey yok. Anasını katınca Moira'nın hemen attı bak. Sal yeter. Yok, buradan bir Jewel almamız lazım bizim. Buradan bir Jewel almamız lazım. Jewel of Int istiyorum ben ya. Fazlasında gözüm yok. Onur bana 15M ver. Sana P2'de çarda kaldı. P3 sıra saydırdım. Boşuna gir çık yapmayın demiş zımbam. 15M'i ne yapacaksın ya zımbam? 10 olmaz mı? Oğlum zaten Pandora zaten 20 sayıyordu ben girerken. Gel tamam. 10 da olur, hammer alacağım diyor. Lan bir tane Jewel atmadın ya. Allah senin belanı versin Moira. Boş Draki'yi attı. Jewel of Int atmıyor bana. Jewel of Dex atmıyor bana. Benim yüzsüzlük seviyesi. Ama atmasıyla ya Jewel of Dex sandım. Weapon Breaker'mış. Ana koydum Weapon Breaker. Jewel of Weapon Breaker. Magic de olur ha bu arada. Yani Jewel of Magic. Ananı smite'ını. Bir tane kaldı. Barzani'cim hoş geldin. Barzani, Talabani kim varsa geldi yine. Smite'ı satacağız. Şu ikisini kırdıracağız. Raptor var iki tane. Bakacağız. Kore'den ekip çıkmış, doğru mu diyor. Ne için? Dayı Kore'dekilerin işi gücü yok. Niye Türkiye'ye gelsin ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Oh Ahmet, ofa bas kardeş.
<laughs> Birazdan Şozin'in eşkal yani. Ahmet ofa bas kardeşim. <laughs> Babacım diye Kore'den geliyorlar diye ya. Ne yapacak dayı?
Oh, Ahmet, ufa bas kardeş.
Sinirden gülüyorum dayı. Yani. Sinirden gülüyorum dayı. Sinirden gülüyorum dayı.
Sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçemine.
Evet. 111 tane ruler kutusu. Torto 12-13K. 12-13 bin TL artı sıfırı. Geldim. Evet. Hazırsanız ilk kutudan hemen Black Tortu'yu alıyorum, gidiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? İlk kutudan hemen. Basar basmaz gelecek şimdi Black Tortu. Aynen. Chitin Bot. Aynen. Petsmet. Bardiş. Graham. Slayer. Güzel. Kapatalım hadi altı, tamam. Bu turdan sonra kapatak. Zaten slot dolmak üzere. Bu turdan sonra kapatalım altı. Evet, ilk seferden bir torti atsan ne olur yani. Ne olur geri kalanını hiç gül oynaya kıralım yani. At hadi. Çocuk açık mı kapalı mı? Kapalı. Anasına sövsek olmuyor mu bunun dayı yani? Hadi Black Torti at lan. Yok. Atacaksın. Aynen, Betnam'dan bir çıkayım ya. Çık lan partiden. Bunda bir gudubetsizlik var. Aynen DNZK'm. Aynen.
Ay, ay. Sabah JR'sine yetişir ya. Herhalde. Yani ekstra bir durum olmadığı sürece. Ay ay. Denizegam senin trollerine. Aleykümselam halocum, hoş geldin. Kanka Kurtlar Vadisi Şubat'ta başlayacak diyorlar. Ne bileyim dayı, ben bilmiyorum ki. Eski tadı verir mi ya? Geldi diyor. Aa, White Tiger atmış. White Tiger atmış. Bacım diye beygirden battı diye ya. <laughs> Brrr, hadi bakayım oğlum. Hadi. Hadi oğlum hasetim. Beygir Can Polat. Hadi bir Black Tortü de hadi. Beygir Turan. Beygir Can Polat. Tortimi geri ver. Tortimi verir misin hadi? Black Tortü at lan. Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun? Adam sabahtan mı yeni asgari ücreti harcamış dayı. Aha Bishop Can Polat. Ring of Life geldi, hadi bakalım. Aynen aynen. Al bark attı dayı. Şu an ben bunu hareket edeceğim de ne olacak? Gel buraya. Heh. Bark attı dayı yani. Bundan ne düşebilir ki dayı şu an?
Aynen. Ne kadar? 1M. Aha. Geliyor soytaşım, iyi izle. İyi izle, geliyor gelmekte olan. Şöyle bir heybetine bakak bakayım şunun. Selamun aleyküm. Blessed Can Polat. İyi izle soytaşım. Şimdi iyi gelir dinlemesi. Ver. Ananı bronz. Bonesi tap atıyor ya. Christmas. Bunun yanında tak bakayım. Allah kahretmesin ya. O sırada Lobo'nun eşkal değil mi? CS yok ya. Ben ananı dragon tutunu şimdi. 300K'dan falan gider de dayı. Raptor attı, ne gerek vardı? 3'e gelsene. Ne oldu Mustafa'cığım, hayırdır? Rof var diye biliyorum. Amına koyayım. Şurada bir tane atak bakın bir. Ananı sikim, Atilla düştü. <laughs> Aynen aynen, bayağı iyiymiş burası ya. Aynen. Babacım diye Bishop düştü diye ya. Bir elemental pendant at ya. Drop bile aynı dayı. Durandal. Ananı sikim, Shaul attı. Ne var şuradan bir CS atsan da yayını yıksak amına kodumun atmıyor işte dayı. Aha Sinek Queen. Selamun aleyküm. Ali Koç istifa diye bağırırız drop atmazsa. Harpy Queen. Selamun aleyküm. İtem at lan.
Aha leset attı chat. Hazır mısınız? <laughs> Pandora'nın ilk çetin shield'ı geliyor. Hazır mısınız? Altta yazacak şimdi. Geliyor. Gelsin de yıkalım yayını. <laughs> Aha BD'n at. Amına kodumun nerede çöp item var onu attı ya. Hiç yoktan iyidir. Son boss. Heh. Orospu evladı bir sen eksiktin, tamam mı? Amına kodumun javanası. Son boss'ta gelmezsen olmaz yani. Short bow attı babacım diye. Soyta. Evet, 23 tane çok büyük şansımızın olması lazım şu an. Yani en az 20 GB ama şu an piyasalar maalesef hiç. Bir adet SSN'e gerek vardı.
Sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçemine.
Fire Belt attı. Olur da bizim Seven Pandora'ya başlarsa bunu onu iteleriz. <laughs> Fire Belt aynen onu iteleriz biz şimdi. Yok mu bir anda lak diye yani. Cihat'ın bir klienti sil, tekrardan bir bas. Bir kur, bir şey yap, olmaz mı? Old Green Dragon Neck. Oyunda olmayan takılar yine benim inventörüme düşüyor. Harika. Mana Belt çok güzel. Bunu da iteleriz Seven'ıma. Mana Belt, Fire Belt çok güzel bir. Pandora'ya başlaman için sana bir sebep veriyorum. Oldu yani. Bir SS'ye daha ne gerek vardı? Herhalde birleyeceğiz bu SS'yi biz bu gidişle. Bir cross'u yeriz şu an, farkında mısınız? 10 tane kutu kaldı ama. Old Amulet of STR. Bunu düze çeviririz. SC'm üstünde değil. Old P. 7 tane kaldı. Bir tane EP cross şu an bizi kâra geçiriyor. Bir düzünü atsan Old Roll'e ya.
Old R. 4 tane kaldı. Agate geldi. Seven'ıma gider yine bu. Old S. 2 tane kaldı. Old Crystal. Silver. Düz silver attı. Yani okey, yine bir takı kutusu için yani Secret SS'nin düzü 3 GB. Tabi bunu 3 GB'den satmamız imkansız. Yani bunun SS'nin direkt şu an 3 GB'den 3.6 satmamız imkansız. Normal silver ne kadar? 230'a da bunun buyu var. Özasasım, sen bunun üçünü mesela kaç tane alırsın alırsan eğer? 675 buradan geliyor. Old Roll'ü satacağız şimdi. Teşekkür ederim Özasasım. Old Roll'ü satacağız şimdi. Old Roll'de 30M falan herhalde. Yanılmıyorsam. 37'ye Selde. 28'e buyda. Old Skebelt alınır. Okey, gel abi buna. Old Roll.